Dostlar selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Her şey yolunda, her şey iyi gidiyordur. Şimdi herkesin merak ettiği bir konuyla birlikteyiz. Nedir bu? Uygulamada Tesla kullanıcıları özellikle aracın içinin çok sıcak olduğunu görüyor ve bu konuda endişe edebiliyor. Hatta bununla ilgili de bu e, park esnasında otomatik iklimlendirmeyi açabiliyor. Bu sadece bizim araçlarda mı böyle, özellikle cam tavandan kaynaklı, yoksa diğer araçlarda da mı böyle? Bunu fiziken test ediyor olacağız. Bunun için öncelikle e, uygulamada şöyle göstereyim sizlere. Uygulamada aracın iç sıcaklığını görüyoruz. Burada elli üç derece olduğu yazıyor. Hani oldukça yüksek bir sıcaklık. E, bu durum hani dediğim gibi herkes için endişe edici olabiliyor. Ben e, ekstradan bir yanıma e, derece aldım. Xiaomi'nin bir derecesi var. Şu an elli ikiye düştü. İlk önce bunun kalibrasyonunu sağladım. Uzun zamandır şu an e, bu derece ölçer arabanın içinde. İlk önce ona bakacağız. Gerçekten aynı dereceyi gösteriyor mu? Baktığımız zaman burada elli beş dereceyi de görüyorsunuz. Arabada elli iki, bunun da gördüğü elli beş arasında yaklaşık bir üç derecelik fark var. Şimdi biz bunu başka bir araca koyacağız ve e, aradaki farkı gözlemleyeceğiz. Burada bir Opel aracımız var. Arkadaşımızın bir arabası. E, gördüğünüz gibi gayet stabilde çalışıyor. Şu an açtık ve derecesi sıcaklık düşüyor dışarıda otomatik olarak. Dışarısı da oldukça sıcak zaten. Şimdi bu arabanın cam tavanı yok. Ee, bir fark olacaktır diye düşünüyorum. Bunu da içine koyuyoruz ve beklemeye başlıyoruz. Bakalım, yani tahminim böyle bir on dakika kadar bekleyeceğim. Bu on dakikanın sonucunda ne olacağını, kaç dereceye ulaşacağını birlikte görüp inceleyeceğiz. Sizler de hani gerçekten bu durumda Tesla mı fazla ısınıyor yoksa diğer araçların iç sıcaklıkları da benzer sıcaklıklara ulaşıyor mu? Bunu da birlikte görüyor olacağız. Tabii bu durum da sonunda göstereceğim onu da. Hani Tesla'nın bir avantajı var. Onu da gerçekten o sıcaklığa ulaşıp ulaşmadığını gördükten sonra değerlendiriyor oluruz. Bir sonraki kısımda kaç derece ulaştığına bakıyor oluruz. Eğer ayarlayabilirsem, eğer burada çok fark görürsek cam tavanlı olan başka bir arabada ayarlayıp hani gerçekten cam tavan etkisinden mi kaynaklanıyor? Bunu da kıyaslamak istiyorum. Hani gerçekten reel bir kıyas olması açısından. Ee, onu da koyup bir süre geçirip ondaki sonucu da paylaşıyor olurum. Üçüncü bir araç olarak onu da ekleriz. Ama zaten Opel'de de bu sıcaklığa ulaşıyorsa e, zaten diğer araçta buna ihtiyacımız olmaz. Bunu e, zamanla diğer e, aracın sonucunda, yani bu araçtan aldığımız zaman görüyor oluruz. Bir sonraki kısımda görüşürüz. Evet dostlar, şimdi nereden baksanız bir saati geride bıraktık ve tekrar Opel'in yanına geldik. Bir saattir içeride Güneşin alnında duruyor. Buradaki sıcaklığımız da elli iki nokta dört derece olarak gözüküyor. Bizim araca göre bir üç derece daha serin. Bunun ne etkisi olabilir? Cam tavan etkisi olabilir biraz. Biraz da camlarda film yok gerçi. Size de göstereyim. Hani bizde film yok şu anda. Bu araçta da öyle ekstra bir film gözükmüyor. Ee, belki cam tavandan farklı farklı olarak bir üç derece daha sıcak, daha az sıcak olduğunu gördük. Tabii bu olağanüstü bir fark değil. Yani elli dereceleri gene görüyor. Hani benim düşüncem daha düşük sıcaklıkları görecek miydi açıkçası? Ama e, gene bu sıcaklıklara ulaşıyor. Şimdi bir aracımız daha var. O da tavanı kapanmayan e, cam tavanlardan, yani perdesi olmayan cam tavanlardan Volkswagen Caddy. Şimdi bir de bunun içine koyalım ve bunun içindeki sıcaklık değişimini görelim. Burada gördüğünüz gibi kapanmayan bir cam tavanı var. Dışarıda durduğu için kırk sekiz dereceye kadar düşmüş. Ve burada da yaklaşık bir yarım saat, bir saat kadar tutup tekrar bakıyor olacağız. Kaç dereceye ulaştığını birlikte görüyor olacağız. Saatlerimiz on dört otuz. Bir saat sonunda tekrar kaç dereceye geldiğini göreceğiz ve aslında bu üç arabanın benzer ortamlarda iç sıcaklık farklarını denemiş olacağız. Yani çok şey fark etmeyecektir. Bu saat birdi, on ikiydi, üçtü. Hala güneş tepede ve doğrudan bir şekilde ısı geliyor. Araçların zaten içi ısınmış durumda. Öyle olağanüstü bir fark yaratmayacaktır. Bu geçişler, bu aradaki farklar buna etki etmeyecektir diye düşünüyorum. En son aracımızda Volkswagen Caddy'nin de yaklaşık bir yarım saat sonrasındaki durumu birlikte görüyor olacağız. Evet dostlar, şimdi burada da yaklaşık bir kırk dakikayı geride bıraktık. Bakıyorum. Oo, burada, burada sonuçlar daha farklı. Gerçekten şaşırtıcı. Ee, kırk altı nokta yedi derece olarak gözüküyor. Caddy gerçekten bu konuda daha başarılı ve farklı olduğunu gösterdi. Ben saatten olduğunu düşünmüştüm açıkçası. O yüzden hatta uygulamadaki telefondan arabanın sıcaklığına tekrar baktım. Yani dedim ki şöyle size de göstereyim. Ee, dedim herhalde saat geçtiği için böyle oluyor ama Tesla'nın içi hala elli dört derece.
Ve ee, dış sıcaklıkta otuz iki derece. Bu, sıca-, bu, bu sıcaklık Caddy'de e, bir hayli düşük. Yani şeyden de, araba nerede? Astra'dan da daha düşük bir değere gelmiş. kırk sekiz derece, kırk yedi derece bandındaydı. Ee, aslında bu da gösteriyor ki gerçekten, yani tabii ki de Astra ile benzer ama Astra da, Astra da birkaç derece daha düşüktü. Cam tavanı olmamasına rağmen Caddy'de bu derece daha düşüktü. Şu an Tesla'nın iç sıcaklığı hala diğerlerine göre yüksek gözüküyor. Kendi uygulamasından baktığımızda bile ee, bu da demek oluyor ki aslında bu cam tavanın, evet, gayet fazlaca sıcak. Bu da demek oluyor ki bu cam tavanın etkisi oldukça fazla hissediliyor arabanın içinde ister istemez. Şimdi tekrar Tesla'nın içine koydum. Şöyle kapıyı açınca hemen soğutmayı açıyor. O yüzden aracın kilitlerini kapatacağım. Bir, bir, bir iki dakika bekleyeceğim. Şu anda Tesla'da kaç derece alacağız ona bakacağım. Ondan sonra ee, nihai durumu sizlerle paylaşıyor olacağım. Peki sizin bu durumla ilgili düşünceleri neler? Yani gerçekten cam tavan sıcaklığa olağanüstü bir etki ediyor mu? Yoksa olmasa da, yani kapalı bir tavan da olsa aynı sıcaklık değerini içeride görecek miyiz? Sizlerin düşünceleri bu konuda neler merak ediyorum. Burada üç arabayı kıyaslamış olduk. Ee, böyle alçalan bir grafikle karşılaştık. En yüksek sıcaklığı Tesla'da gördük. Opel'de biraz daha az, Astra'da. E, Caddy'de ciddi az ve kapanmayan cam tavan olmasına rağmen ciddi daha az sıcaklıkları gördük. E, ki hani dediğim gibi Astra'da bunu inceleme imkanım olmadı. Doğrudan iç sıcaklıkları şu anda e, Tesla'nın ilk test ettiğim sıcaklıkla aynı. Yani ona rağmen bayağı elli derecenin altında bir e, dereceyle karşılaştık Caddy'nin içinde. E, bu beni hani gerçekten şaşırttı. Benim Caddy'den de beklentim açıkçası hani benzer değerleri görmekti. E, en azından hani elli ikiler elli üçleri görürüm diye düşünüyordum. Bu, bu, bu denli düşük çıkması şaşırttı. Hani kullanılmadı araba, anahtarı bendeydi. Hiçbir şekilde hareket etmedi. Uzun zamandır da güneşin altında duruyordu. Buna rağmen bu dereceleri yakalaması şaşırtıcı ve bir yandan da güzel. Yani Caddy adına güzel diyebiliriz. Şimdi burada bakalım kaç olmuş aracın içindeki sıcaklık. kırk dört nokta altı, kırk dört nokta yedi yükseliyor. Dışarı çıkınca hemen düşüyor. İçeri koyunca hemen yükseliyor. Ama zaten ben uygulamadan baktığım zaman hala elli beşi görebiliyorum. E, Tesla'nın içindeki sıcaklıkta, iç sıcaklıkta.
Şu anda elli birleri görüyorum. Kapısını açıp kapattığım için. Ben bir iki dakika bekleyeyim. Bu rejim sıcaklığına ulaşsın şey. E, içerideki termometre. Ondan sonra tekrar bir bakalım ne oluyor, ne bitiyor, nasıl kapanıyor. O kısma geçince orada tekrar görüşürüz. Evet dostlar, daha fazla beklemeyeceğim. Yaklaşık iç sıcaklığımız elli nokta bir dereceye kadar geldi. Yani bu da demek oluyor ki aslında e, bu cam tavan etkisi içeriği oldukça fazlaca ısıtıyor diyebiliriz. Şimdi ben araçtan çıkıyorum. İçerisi şu an kırk beş derece gözüküyor. kırk dört derece gittikçe düşüyor. Burada da kırk dokuz dereceyi görüyorsunuz. Biraz daha düşecektir. Ben şimdi araçtan çıkıyorum. Kapıyı kapattım. Normal şartlarda kapıyı kilitlediğim zaman araç fanı da kapatıyor ve tamamen duruyor. Ama biz şu senaryoyu gerçekleştireceğiz. Ben diyeceğim ki sen içeriği soğut. Ben yirmi iki dereceye ayarladım şu anda klimamı. Ve bakalım saat on beş otuz bir, kaç dakika sonra hem arabanın ölçtüğü iç sıcaklık yirmi iki dereceye düşecek, hem de ee, termometrede gördüğümüz sıcaklık yirmi iki dereceye düşüyor olacak. Birlikte görüyor olacağız. Aslında bunun ee, süreci değiştiren kısmı da burası. Yani içerisi her ne kadar elli derecelere ulaşsa bile yaklaşık tahminim o ki beş on dakika içerisinde arabayı istediğiniz sıcaklığa getirebiliyorsunuz. Ve bu olağanüstü bir şarj tüketmiyor. Ortalama yüzde bir, yüzde iki maksimum şarj tüketerek, tüketerek dış hava sıcaklığına bağlı olarak bunu yakalayabiliyor. Diğer araçlardan ayrılan kısmı bu. Her ne kadar Caddy işte kırk sekiz dereceleri de görüyor olsa ya da Astra'da elli dereceleri de görüyor olsa burada araca gitmeden beş dakika öncesinde e, klimayı açarak bu işlemi tamamlayabiliyorsunuz. Oldukça öne çıkan bir özellik bence bu burada. İç sıcaklıktan bağımsız olarak dışarıda herhangi bir lokasyonda bu işlemi gerçekleştirebiliyor olmanız gerçekten güzel ve başarılı bir özellik.
Evet dostlar, şimdi yüzde bir şarj tüketerek araç hedeflenen iç sıcaklığa ulaştı. Burada her ne kadar kırk iki derece yazsa da muhtemelen o sıcaklık da e, düşecektir. Şurada gördüğünüz gibi yirmi iki dereceye iç sıcaklığın geldiğini paylaşıyor. Bu da muhtemelen bir beş on dakika daha dursa aynı şartlarda o da yirmi iki dereceye kadar düşecektir. Şu an gördüğünüz gibi düşmeye devam ediyor. Klima da tabii ki de eş zamanlı olarak çalışmaya devam ediyor. Yani bunu böyle sonsuza kadar götürmeyeceğiz. Dediğim gibi şu anda bence hani buradaki hedef değerlere ulaştık. Yani onun da zaten aracı, araç da yirmi iki dereceye ulaştığı için doğrudan fanı kıstı. Ben aracın dışında bekledim bu süre zarfında. Ortalama altı yedi dakikada ee, istenilen sıcaklığa ulaştı ve yüzde bir enerji tüketimi oldu. Bundan sonra bu sıcaklığı tutmak için e, düşük seviyede de olsa fanı çalıştırmaya devam edecek. İşte dediğim gibi burada öne çıkan e, özelliği aracın bu oluyor. Diğerlerinde isterse kırk beş derecede kalmış olsun. Burada uzaktan tek tuşla e, araç sıcaklığını dilediğiniz değere ayarlayabiliyorsunuz. Ama herkesin merak ettiği ve e, belki bildiği, belki bilmediği, belki deneyimlediği, belki deneyimlemediği, benim de bilmediğim bir konuyu bugün öğrenmiş olduk. E, Tesla'nın içi diğer araçlara göre daha yüksek sıcaklıkta kalıyor. E, bundaki bence en büyük etki cam tavan etkisi. E, ve bu cam tavanın en azından Caddy kadar iyi izole edilmemiş olmaması. Çünkü Caddy'ye baktığınız zaman olağanüstü büyük bir cam hacmine sahip. Yani dış camları, ön cam, arka camı da oldukça büyük. Ve daha fazla cam alana sahip olmasına rağmen içerisinin daha serin kalıyor olmasının sebebi e, çatıdaki izolasyonunun, cam tavan izolasyonunun ya da oradaki ışık kırıcılığının daha fazla olmasından kaynaklanıyor. Işık ve ısı kırıcılığının. E, bu Caddy şirket araçları, herhangi bir cam filmi vesaire de yok. Hani benim araçta eşdeğer olarak da değerlendirebilirsiniz. E, buradaki fark tamamen dediğim gibi cam tavandaki kırıcılıktan kaynaklı. Tesla e, bu konuda Caddy kadar iyi olmadığını gösterdi. Ama uzaktan erişim imkanı da bunu fazlasıyla rahatlatan, kolaylaştıran bir özellik olarak ortaya çıkıyor. Şuna tekrar bakalım. Şu an hala Fan açık ve çalışıyor. Gördüğünüz gibi otuz dokuz nokta yedi, otuz dokuz nokta altı diye bu sıcaklıkta düşüyor. Dediğim gibi yani biraz geriden geliyor ama en sonunda muhtemelen, e, aynı değeri yirmi iki dereceyi görüyor olacağız. Hem aracın derecesinde hem de oradaki derecede. E, bu videoluk benden bu kadar. Sizlerin bu konuyla ilgili varsa yorumları, farklı düşünceleri aşağıya yazabilirsiniz. Ayrıca kanala abone olup videoyu da beğenirseniz sevinirim. Bu ve benzeri videoların devamı da bu vesileyle gelmiş ve sizler de bunları takip etmiş olursunuz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.